Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte el açması çıtır çıtır mayasız bir börek tarifi paylaşacağım. Pırasalı, maya kullanmadan çıtır çıtır olan ve açması da oldukça kolay olan bu börek tarifini izlemek için buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Böreğimizin hamuru için yedi su bardağı un kullandım. Bardak ölçüm iki yüz milimlik ve tuz olarak da bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıp tuz ve unu iyice karışacak şekilde bir kaşık yardımıyla karıştırdım. Mutlaka bu işlemi yapalım. Un ve tuz iyice birbirine karışsın. Su olarak da oda sıcaklığında üç buçuk su bardağı su kullandım. İlk önce gördüğünüz üzere üç su bardağı unu ilave edip elimle güzelce un ve suyu karıştırmaya başladım. İlk etapta üç bardağı ilave ediyorum ve sonrasında yarım bardak daha su ilave edeceğim. Hemen yan tarafta suyumu da hazırladım. Şimdi o suyu da veriyorum ve hamuru güzelce toparlayana kadar yoğuruyorum. Evet, hamuru toparladım. Hamur yumuşak, ele yapışan bir hamur gördüğünüz gibi. Şimdi biraz yoğurma kabının içerisinde yoğurmaya devam edeceğim. Gördüğünüz üzere elimle çırpabileceğim yumuşaklıkta bir hamur. Katı bir hamur kesinlikle olmamalı. Şimdi iyice yoğurmuş olduğum hamuru, toparlamış olduğum hamuru masamın üzerine alıyorum ve toplamda bir bardak un daha ilave ederek güzelce yoğurup hamuru pürüzsüz hale getiriyorum. En az on dakika boyunca hamuru yoğurdum. Mutlaka hamurunuzu güzelce yoğurun ki açarken zorluk yaşamayın. Evet, hamuru güzelce toparladım. Gördüğünüz gibi yine masaya yapışıyor ama çok güzel bir şekilde yoğruldu. Uzayan sakız gibi bir hamur oldu. Şimdi, e, hamuru uzunlamasına şekil vererek yedi eşit bezeye ayırıyorum. Sizler beze sayısını değiştirebilir, daha küçük bezeler tutabilirsiniz ve tepsiniz küçükse un bardağı sayısını azaltabilirsiniz. Tamamen sizin, e, kullanacağınız malzemelere bağlı olarak tepsinin ölçüsü ve çıkan böreğin tepsi sayısı değişecektir. Gördüğünüz üzere bütün bezeleri hazırlıyorum ve bezeleri hazırlarken mutlaka elimi unluyorum çünkü yumuşak ve yapışan bir hamur. O yüzden un kullanmaktan korkmayın. Biraz una elinizi değdirirseniz ve bezeyi de biraz unlarsanız benim gibi böyle bir beze rahatlıkla yerleştirebilirsiniz. Kullandığınız beze ya da tepsiye yapışmamış olur bezeleriniz. Ben yedi adet bezeyi hazırladım ve, e, artan unu da üzerlerine şöyle güzelce serptikten sonra bezenin üzerini kapatıyorum ve yaklaşık yirmi dakika boyunca dinlenmeye alıyorum.
Hamurumuz bir kenarda dinlenirken bir kilo pırasayı güzelce yıkadım ve şimdi küçük küçük olmak üzere dilimlemeye başlıyorum. Olduğunca, olabildiğince küçük doğramaya özen gösterin. bir kilo pırasa bol bol yetiyor. bir kilo pırasayı ince ince kıydıktan sonra bir kaba alıyorum ve içine tuz atıp üstünü de geçecek kadar su ilave edip acısını almak üzere bir kenara alıyorum. Mutlaka bu işlemi yapalım ki pırasanın o acısı, yakıcı tadı kalmasın. Pırasa bir kenarda acısını çıkartırken bir adet büyük boy soğanı ince ince kıymaya başlıyorum. Soğan katmayabilirsiniz tabii ki ama soğan katarsanız ayrı güzel bir lezzeti olacaktır. Soğanı da hızlıca doğradıktan sonra bir adet soyup yıkamış olduğum havucu da rendeliyorum ve bütün malzemeleri böylelikle hazırlamış oluyorum. Malzemeleri bir kenara alıyorum ve yirmi dakika boyunca pırasanın acısının çıkmasını bekliyorum. Bu esnada da yedi adet bezeyi açıp yağlayarak hazırlamaya başlıyorum. Hamurları yağlamak için iki tepeleme yemek kaşığı tereyağı eritip içerisine bir çay bardağına yakın sıvı yağ da ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Ve ilk hazırlamış olduğum bezeden hamurları açmaya başlıyorum. Gördüğünüz üzere unlayarak gayet rahat bir şekilde masaya yapışmadan açılıyor. Oklava ya da merdane kullanabilirsiniz. Her ikisiyle de istediğiniz boyuta getirebilirsiniz. Ben servis tabağından biraz büyük ölçüde açtım. Sizler tatlı tabağını baza alabilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte açabilirsiniz. Burada çok fazla büyük açmanıza zaten gerek yok. Ben küçük tepsimin boyutunca açıyorum ve açmış olduğum bezeleri tepsiye yerleştirmeye başlıyorum. Kullanacağınız kabın mutlaka yağlayın zeminini. Alt zemine bir miktar yağ döküp hemen orayı fırça yardımıyla yağlıyorum ve ilk açtığım hamuru buraya seriyorum. Serdikten sonra da hemen üstünü de yağlıyoruz. Bunu es geçmeyelim. Güzelce dikkatlice her yerine yağ değecek şekilde yağlayalım ki hamurlar birbirlerine yapışmasınlar. Çünkü hamurlarımızı yirmi dakika boyunca tekrar dinlenmeye alacağız. Hemen buraları hızlı hızlı geçmek istiyorum. Yine aynı şekilde bezeyi açıp yine kat kat üst üste yufkaları seriyoruz. Bu işlemi yaparken dikkat etmemiz gereken şey ara katlarını mutlaka düzgünce yağlamak. Çünkü dediğim gibi dinlendirirken hamurları birbirine yapışabilir. Hemen hızlı hızlı sizi sıkmadan buraları geçiyorum. İlk defa yapacak olanlar için bu detayları göstermek istedim. Gördüğünüz üzere bir tane daha açtım ve ara katına yağı sürdükten sonra yedi kat bu şekilde yapmaya devam ettim.
Evet, yedinci ve son katı serdikten sonra üstünü güzelce yağlıyorum ve üzerini kapatacak büyüklükte bir poşete geçirip üstünü yine örtüp yirmi dakika boyunca dinlenmeye bırakıyorum. Tavayı ocağa aldım ve içerisine üç yemek kaşığı ayçiçek yağı ilave ettikten sonra doğramış olduğum soğanları da içerisine ilave edip şöyle bir karıştırıyorum ve renginin dönüp biraz yumuşamasını bekliyorum. Yaklaşık üç dakika kadar bu şekilde kapağı kapalı terleyerek pişmesi yeterli. Çok fazla sebzelerimizi pişirmiyoruz. Böreğin içinde de pişecek çünkü. O yüzden fazla pişirmemeye dikkat edelim. Havuçları da içerisine ilave ediyorum. iki dakika boyunca havuçlarla da birlikte kavurup şimdi pırasaları ilave edebilirim. Gördüğünüz gibi yağ havuç rengini ve şekerini saldı. Bu esnada süzdürmüş olduğum pırasaları da içerisine ilave ediyorum ve lezzetlendirmek için bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı acı pul biber ve bir çay kaşığı kimyondan sonra damak tadınıza göre tuz ilavesi yapabilirsiniz ve içine kullanacağınız baharatları da dilediğiniz gibi seçebilirsiniz. Şimdi sulandırmadan bir müddet kavurdum. Gördüğünüz üzere hiç sulandırmadık. Suyu kalmasın. Sulandıysa da mutlaka suyunu çektirelim. Evet, iç harcımız hazır. İç harcımızı soğutmaya bıraktıktan sonra hemen, e, bakın poşette kalan yağı soframa sürüyorum ve sofranın üzerine en üstteki yufkayı alıp güzelce açmaya başlıyorum. Hamuru sofranın üzerine aldıktan sonra yanlardan çekiştirerek ve havalandırarak büyütmeye başlıyorum. Bakın açıldıkça açılıyor. Benim sofram daha büyük olsa daha çok açılacaktı. Ben yeteri kadar açtım. Sizler daha büyük masada ya da daha büyük sofrada dilediğinizce büyük açabilirsiniz. Bakın yanlardan sarktı bile. Bu yanlardan sarkan bölümleri elimle biraz inceltiyorum. İçe doğru katlayıp yine düzeltmeler yaptıktan sonra buraya gördüğünüz üzere bolca iç harcından yerleştirip elimle düzelttikten sonra içe doğru bir kez güzelce katlıyorum. Sonra yavaş yavaş içe doğru çekiştirerek ve sıkmadan katlamaya başlıyorum. Mutlaka çekiştirin hamurunuzu. Bakın çekiştirdikçe daha çok inceliyor, daha çok, e, hava kabarcıkları oluşuyor. Sıkmadığınız için de daha çok katlı olacak. Eğer sıkarak yaparsanız kat kat olmaz. Bakın uç kısımlarında yine fazla hamur vardı. Orayı yırtarak aldım ve bu hamurları daha sonrasında değerlendireceğim. Uç kısımlarında da iç harcının gelmediği kalın bölümler var. Oraları da elimle kopartıyorum ve hamuru birbirine çok yapıştırmadan gül böreği şeklini vermeye başlıyorum.
Böreği yerleştirmek için büyük bir davul fırın tepsisi kullanıyorum. Daha önce yemek yapımında kullandığım için böyle lekeler var. Sakın e, kirli diye yanlış anlaşılmasın. Tepsiyi güzelce yağladıktan sonra böreği yerleştirip bir ikinci yufkayı açmaya başlıyorum ve ikinci yufkayı da göstermem yeterli olacaktır sizlere. Yine gördüğünüz gibi uçlarından çekiştirerek ve havalandırarak büyütmeye başlıyorum. Uç kısımları yırtılabilir, dediğim gibi hiç sıkıntı değil. Ortalar yırtılmıyor kesinlikle. Uçlar, uçlardan parmağınız takılıp yırtılabilir ama ortaları ve kenarları gördüğünüz gibi gayet güzel ve ince bir şekilde açılıyor. Hamurumu istediğim boyutta açtıktan sonra yine aynı şekilde içe doğru katlayıp kalın bölümleri alıyorum ve iç harcını serdikten sonra içerisine yine içe doğru bir katlayıp çekiştire çekiştire rulo haline getiriyorum ve bu işlemi yaparken sıkmadan yapıyorum hamuru, çünkü sıkarsak dediğim gibi hamur kalacaktır, kat kat çıtır çıtır olmayacaktır. Bunlara dikkat ederseniz çok güzel bir böreğiniz olacak. Evet, yine uç kısımlarındaki o iç harcı gelmeyen yanları sarkan bölümleri kopartıyoruz ve böreği fırın tepsisine dizmeye devam ediyoruz. Yine birbirine çok fazla yapıştırmadan biraz ara boşluk bırakarak sarmaya özen gösteriyoruz. Evet, son yufkamı da sizlerle birlikte sarıyorum ve bu esnada iki yüz derece alt üst ayar fanlı bir şekilde fırını çalıştırıyorum. Fırın önceden ısınırsa daha iyi olur. Hızlıca bu böreği de sardıktan sonra tepsiye yerleştirip gördüğünüz üzere böreğimizi hazır ediyoruz ve üstüne eritmiş olduğumuz tereyağdan geriye kalanlardan güzelce sürüyoruz. Her yerine güzelce değdirmeye özen gösteriyoruz. Bu esnada fırınımız ısınmış oluyor ve fırına yolluyoruz. Yaklaşık kırk beş elli dakika arasında ağır ağır fırında iyice kızarana kadar, altı üstü iyice pişene kadar dikkatlice pişiriyoruz. Böreğe maya ya da kabartma tozu kullanmadığım halde gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kabarıyor. Böyle tel tel ayrılıyor. Gerçekten çıtır çıtır bir börek. Mutlaka denemeniz, mutlaka tattırmanız gereken bir börek. Kim yediyse gerçekten her zaman çok beğenmiştir. İster pırasalı, ister ıspanaklı, ister patatesli, ister peynirli, nasıl yapmak istiyorsanız o şekilde lezzetlendirebilirsiniz. Yaklaşık elli dakikanın sonunda altın sarısı pişen böreği artık fırından çıkartıyorum. Dışı çıtır çıtır, içi tel tel ayrılmış katlarıyla gerçekten çok lezzetli ve çok kolay bir börek. Merdane kullanmadan, oklava kullanmadan incecik açılan böreğimizin içinde sizlere göstererek sizlere veda etmek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.